Vaktimiz var dedikçe anlatamadım. Tutarı tütmüş, solmuş, sararmış ruhsarı. Mazi dağından kalkan rüzgar Harput kalasını dolanmış. Ne çabuk, ne çabuk, kısmet ayında iki yiğit meydana çıkmış. Elleri avuçlarımda, okşadım başını, bir çüt sözü varmış. Öksürüyor, tıskırıyor, yaklaş diyor. Mazi dağından kalkan rüzgar Harput kalasını dolanmış. Ne çabuk, ne çabuk, kısmet ayında iki yiğit meydana çıkmış, bir çift sözü varmış. Yaklaş diyor. Gün gibi aşikar uykusuz gözleri. Neye sebep bu mahcup hali? Biz de mi düşecektik bu hallere? Ben sana elma dedim, ben sana canım, babam dedim. Kal canımın yarısı, kal dedim. Kal canımın yarısı, kal dedim, kal dedim. Şiir Sema Dülger.